Onların kendilerine vaat edilen topraklar varsa bize de kendileri için müjdelenen bir sonları var. Peki hangimiz vaatlerimize daha yakınız? İnanırız ki bize müjdelenen varsa yaşanılan her acıdan, gafletimizden, zalimin zulmüne kadar her şey ona hizmet ederken biz de imanımız müddetince sürece tuz katarız. Orada en ön safta savaşan mücahitler İslam'ın izzetini, namusunu ve kutsal toprakları savunmanın kendilerine nasip olduğunun bilincinde hepimizin önünde mücadele ederken endişeleri ise sadece geriden gelen bizlere. Çelikleşmiş imanları çıbanın başıyla mücadele etmeye layık olabilmişken biz ise henüz burada onların artıklarıyla uğraşmaya layık görülmüşüz. Bugün onlara yardıma gidemememizin sebebi de belki de henüz imanımızın vekillerden asıllarla mücadeleye terfi edememiş olması. Mücahitler o şartlar altında yıkılan caminin enkazına çıkıp tüm dünyaya meydan okurcasına ezan okurken bizde hala 18 yıl camilerimizi susturmuş adamları destekleyip Müslümanım diye gezenler var. Söylesenize hangimiz öyle? Orada yaşayan şehitlerimiz mi? Burada nefes alan cesetlerimiz mi? Bu adamlar elbet zulmedecek çünkü kendileri için müjdelenen bir azap var ve ona hakkıyla layık olana kadar durmayacaklar. Uslu uslu oturup bize müjdelenen ayetleri, hadisleri haşa yalan çıkaracak kadar akıllı değiller ya. Tarihte istisnasız zulüm başladıysa birilerinin fermanı yazılıyor, vakit geliyor demektir. Öyleyse vakit şikayet etme değil, lehimize işleyen sürece dahil olma vakti. Dünyanın her noktasında tüm propaganda, engelleme ve dezenformasyonlara rağmen hangi inançta olursa olsun insanlar ayakta. Hızla yayılması engellenemeyen Müslümanların kısa süre sonra bırak Orta Doğu, tüm dünyada hangi boyutta olabileceği gerçeğini en çok onlar biliyor ve bu gerçek onları bu reflekse sürüklüyor. Yaşanan hadiseler insanları bu onurlu mücadelenin kaynağına sürüklüyor. Merak ediyorlar. Batı'da Kur'an-ı Kerim siparişlerinin artması, İslam'ın mevcut yayılışının bu hadiselerle kitleler halinde çoğalması, burada bir şehit oluyorsak kendi ciğerlerinde bin dirildiğimizin alametidir. Orada köleleşmemiş, vicdan sahibi, sorgulayan akil insanlar bizim tarafımıza geçerken içimizdeki çürükler göbek ata ata karşı tarafa geçip geceyle gündüz gibi ayrılıyoruz. Güçlü karakterleri kazanıp çürüklerimizden arınıyoruz. Doğan her günün İslam lehine olduğunu onlar da görüyor ve bunu maalesef Müslüman devletlerinin başına geçirdikleri maşalarla geciktiriyorlar. Zaten golü de buradan yiyoruz. Meydanlara sığmadığımız halde bizi istikamete sürecek şoförlerin onlar tarafından belirlenmiş olması. Bu yüzden sayımızın çokluğundan kaynaklı korkularını başımıza atadıklarının sadakati ve güvenleriyle bastırıyorlar. Öyleyse bugün kuru kuru firavunlara kahrolsun kahrolsun demekten başka bir şeyler yapmak, kardeşlerimizi kurtarmak mı istiyoruz? Kocaman bir coğrafyada bir azınlığın hakimiyetini bitirmek istiyorsak Avrupalılar dahil önce herkes kendi devletinin içindeki azınlıkların hakimiyetinin farkına varmak zorunda. Siyasi, kalem, kültür, sanat hangi alanda yetenekliysen herkes kendi imkanlarınca mücadele edebilir. Neymiş? İnsan hakları, demokrasi, özgürlük diye hepimiz yıllarca kandırıldık. Her 10 yılda bir darbelerle Müslümanlara aynı tarife uygulanırken her zaman iktidarda onlardı. Ta ki son girişimlerinde bu tarifeyi bozana kadar. Bugün soykırıma uçak gemileriyle desteğe gidenler daha dün aynı destekleyeceğiz açıklamalarını buradaki taşeronları için kullansa da milletimizin iradesi altında ezilmekten kurtulamadı. Bir kişi uyanınca Libya'da bir kale kurtardın, Katar'da bir kale daha kurtardın, Afrin'de, Suriye'de, Irak'ta bir kale kurtardın, Azerbaycan'da kurtardın, Kıbrıs'ta kurtardın. O götüm götüm korktuğunuz sözde süper güçler biz uyandığımızdan beri girdiğimiz her mücadeleyi kaybetti. Onlar ise henüz mücahitlerimize karşı üstünlük kuramadı ve kuramayacaklar. Gidişatı görelim.
Süreç kimin vaatlerinin lehine? Tüm dünyada İslam'a sempati artarken bunlara nefret körükleniyor. Zulümlerinden yarın başlarına bir şey geldiğinde kendilerini savunacak kimse kalmadı. Tüm küresel medyaları kendi rezilliklerinin sponsoru oldu adeta. İnsan hakları, Birleşmiş Milletler, bağımsız medya kurdukları her tabunun insanlar nezdinde itibarı yerlerde. Terör devletini resmi tatille ilk tanıyanlardan biri bizken kendilerinden ilk defa terörist diye bahseden konuma geldi. O denli otoritemize hakimken düşe düşe bugün sokakta dönüp suratına bakmayacağınız adamları siyasetçi diye oturup muhatap almak zorunda kalmışlar. Biz de sanki bizim sorunumuz gibi yok onların istihbaratıyla görüşüyor filan dert ediniyoruz. Bu bizim sorunumuz değil, onların kaderi. Bu dava bizim davamız değil diyen adamın bizim dediği milletin %98'i kendisinden değil. %1 mi ne oy almış. Zamanında bize yaşlı adam diyenlere bugün bırak yaşlı adamı, adam mı değil mi robot mu diye tartışılıyor. Bugün sözde medeni devletler gibi koro halinde soykırımı desteklemiyorsak, kraliçenin cenazesindeki gibi liderleri minibüse doldurup itibarımıza dolmuşluk yapılmıyorsa sadece güneşin yakması için yükselmesini bekleyecek sabrımız kalmadı. Uydurulmuş tarihimiz bir Kudüs Fatihi ile aslına dönmeyi bekliyor. Göreceksiniz ki şu vaat edilen topraklar dahi İslam'ın hizmetkarıdır. Boş heveslerle dünyanın dört bir tarafından toplanıp ayağımıza geldikleri kaderin kendilerine oynadığı bir oyun, kendi ayaklarıyla kendi sonlarına koştukları bir randevumuzdur. Peki şimdi hangimiz vaadimize daha yakınız?